Açacaksınız. Sözcünün manşetinde Allah kahretsin demiş. Bebek yaştaki kızın evlendirilmesi böyle dedirtti diyor.
Hemen gireyim ben araya. Eğer 6 yaşında birisi evlendirildiyse Allah onları kahretsin. Ne söylüyorum? Ama öyle olmadığı halde bunu yazanlar varsa onları da Allah kahretsin. O psikologlar, o ruhi sıkıntısı olan kıza bazı şeyleri söylettirenler, yalanları attıranlar, iftiraları attıranlar, bu ülkenin %95'inin inancına hakaret etmek için yalanlar uyduranları da Allah kahretsin. Doğru değilse. Doğruysa yapanları Allah kahretsin. Biz de göz yumuyorsak bizi de Allah kahretsin. Ama yani Ahmet Hakan'dan başlayın. Hepsi diyor ki biz görmedik böyle bir şey. Nereden uyduruyorsunuz bunları? Vicdansızlar, insafsızlar. Arkadaşlar Google'a bassınlar. Çocuk gelinlik desinler. Binlerce elbise tipi, modeli, şekli çıkıyor. Kendileri satıyorlar. Kendileri çocuklarımıza dayatıyorlar. Kendileri o emperyalizmin kültürünü bu ülkenin Müslüman çocuklarına dayatıyorlar. Ben kendi kızımda yaşadım. İlkokulu bitirirken kolsuz elbise giyecek dediler. Hayır, giymeyecek dedim. Ben kendi çocuğumla kavga eder noktaya düştüm. Beyaz elbiseler giyecekmiş. Kolsuz elbise, gelinliğe benzer. Bu elbiseleri dayatanlar bize. Şimdi o elbisenin bir örneğini giydi diye 6 yaşında bir kız çocuğu gelin oldu diyorlar. Ben uzatmayayım. Siz takdiminizi yapın.
Yok yani takdim bu işte.
Evet.
Yani düşünün. İşte Sözcü bunu söylüyor. Karar görmezden gelen herkes bu suça ortak olacak diyor. Kimin ağzından veriyor? Ne alaka ya? Kimsin sen? Sen her gün otobüsleri kontrol edemediği için otobüsleri yanan, yok yetmiyor metrosu otobüse vuran, otobüsü kamyon biçen, taksi biçen bir belediyenin başkanı bunu söylüyor. Karar da oradan alıyor. Görmezden gelen herkes suça ortak olacak. Kim görmezden geliyor? Ne gibi bilgi var elinde? Dün Sözcü bu adamı şeyle savunuyordu. Küfürbazı. Falancası da küfretmiş, ona böyle karar vermişler. Buna da öyle karar verinle savunuyordu. Bugün geldikleri nokta bu.
Şehidin bacısına sinkaflı küfür edenleri savunanlar, kadın genel başkan olarak Meral Akşener, şimdi göreceğiz bugün neler söyleyecek grup toplantısında.
Söylüyor. Sözcü de demiş Akşener bu alçaklığın örtbas edilmesine izin vermeyeceğiz.
Önce alçaklık varmış gibi bir algı oluşturuyorlar. Önce 6 yaş diyorlar. 6 yaş, 6 yaş, 6 yaş. Sonra gelecekleri noktayı söyleyeyim ben size.
Bana sorarsanız 15 yaşındaki bir kız çocuğunu evlendirir misiniz derseniz ben elimden gelen ne varsa yaparım derim. 15 yaşında değil. Şöyle bir doldur kardeşim, doldur kızım derim, doldur yavrum, doldur yeğenim derim. Kimse 18'ini bir doldur, 19'unu doldur, ondan sonra bir bakarsın derim. Ama sonuç itibariyle de kendileri burada belgesi, burada, burada. Türkiye'nin en büyük holdinginde 41 yıl çalışmış olan bir yöneticinin torunu. Nasıl gizliyorlar? Nasıl örtbas ediyorlar burada? Evrakı burada. İnsanın sinir katsayısını artırıyorlar. Eğer Google'a yazarsa arkadaşlar, çocukların da yüzleri görünmeyecek şekilde verebilirsek, gelinlik, çocuk elbise dedin mi binlerce örnek.
Evet, bakıyor arkadaşlar şimdi de.
Prenses, bilmem ne, bilmesine neler neler ne elbiseler. 6 yaşında, 7 yaşında, 8 yaşında çocuklara giydirilmek için sektör oluşmuş. Şimdi kalkmışlar. Evet. Altındaki yazılara bir bakın. Kız çocuk gelinlik. Çocuk gelinlik beyaz. Gümüş bel bilmem ne çantayla. Bilmem çocuk. Ya şunları bilmiyorlar mı yani? Bilmiyorlar mı? Bir çocuğa belki ablasının, belki kuzeninin, belki amcasının, belki dayısının, belki teyzesinin, belki halasının evliliği sebebiyle ona da bir gelinlik giydirilmiş.
Yani o görüntü bugün alınmış, sanki 6 yaşındayken evlendirilmiş, işte bu da nikah fotoğrafı görüyorsunuz der gibi pazarlanıyor.
Benzer bir. Evet. Bu da nikah fotoğrafı. Ama yanında damat yok. Nasıl bir şeyse. Koca koca adamlar bunlar. Meral Akşener. Ya 60 yaşını aşmış insansın sen ya. Sen hayatında damatsız düğün mü gördün ya? Madem gelin olmuş 6 yaşında bu kızımız, yanında da bir damat olması lazım. 6 yaşında çocuk giymiş, stüdyoda bir resim çektirmişler. Hoşlanmış, belki bir arkadaşında görmüş, belki bir başka başka sebeple bir şey olmuş, bir düğün olmuş, bir etkinlik olmuş, orada giydiği elbiseyi şimdi 6 yaşında evlendi diye ahlaksızca, namussuzca, sahtekarca milletin inancına hakaret etmek için ve sonuçta görüyorsunuz. Ya AK Parti'nin sözcüsü Ömer Çelik bile çıkıyor, diyor ki sanki böyle bir şey varmış gibi. Ya dersin ki küçük çocuklarla ilgili Değişik tarihlerde değişik olaylar var. Biz duyuyoruz. Holding'in torunlarını duyuyoruz. Hepsini duyuyoruz.
Şunu demesi lazım. Biz bu gazetenin ağzına bakacak değiliz.
Evet.
Zaten biz olayı soruşturuyoruz, inceliyoruz. Eğer böyle bir şey varsa da sonuna kadar gideceğiz. Ama yoksa da bunları rezil etmek için de elimizden geleni yapacağız dersiniz. Ben anlarım.
Evet. Maalesef ki maalesef böyle bir dolduruş noktasında Cübbeli Ahmet artık hoca diyebilir miyim bilmiyorum. Onu da tereddüt içindeyim. Hemen uzatıyorlar mikrofonu. Hemen işte ben bilmiyorum olayı. Bilmiyorsan neyi konuşuyorsun? Neyi tartışıyorsun? Devam ediyor ama. Ben 15 yıldır o hocayla görüşmüyorum. Mesela o hocayla tanışıyor musun diye soran yok ki. Kaldı ki iddia edilen olay da 15 seneden önceki bir olaydan bahsediyorlar. Yani 98 doğumlu diyorlar. 6 yaş dediğiniz zaman 2004'e gider. 2022'de olduğumuza göre yani nereden baksanız 18 yıl önceki bir olaydan bahsediliyor. 18 yıl önce olan bir olayı Cübbeli Ahmet Hoca o zaman iyiymiş demek ki bu babayla. Anlat bakalım, gördün mü böyle bir şey? Şahitliğin var mı? Böyle bir şey olabilir mi? Sen kendin anlat. Yok. Efendim dinimize zarar. Ne veriyor dinimize zarar? Var mı öyle bir şey ki dinimize zarar veriyor diyeceksin? Yani birisi kalkıp dese ki Ali Karahasanoğlu'nun biz uyuşturucuda gördük. 10 yaşından beri uyuşturucu kullanır. Akşamları her akşam içki içer dediği zaman sen de kalkıp ben görmedim ama bunlar dinimize çok büyük zarar veriyor denilir mi böyle bir şey ya? Önce dersin ki ben Ali Karahasanoğlu'nu tanıyorum. Ne akşam ne sabah. Ben içki içtiğine şahitlik etmedim. Bir gün Marksistinin attığı iftiraya da ben mezelik yapamam dersin. Kim içiyorsa da Allah'ın laneti onun üzerinedir. Ali de içiyorsa Allah'ın laneti onun üzerinde. Benim de eğer öyle bir fotoğrafım, öyle bir görüntüm, öyle bir eylemim varsa Allah'ın laneti benim de üzerimedir dersin. Tamamdır. Ama ne oluyor? Birisi bir hıyar uzatıyor. Hemen koşuyoruz. Tuzum var benim de, tuzum var diyoruz. Ondan sonra efendim bir bakıyorsunuz ne olaylar nerelere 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 gitmiş. En sonunda bakıyorsunuz işte psikolojik rahatsızlıklar, şunlar bunlar üzerinden istismarlar, bir sürü oynamalar, mor çatılar, şunlar bunlar. Bu olayın içinde de çıkacak.
Burada babası diyor ki Açıklamalarını okudum.
Göreceksiniz neler çıkacak.
Kızımız reşit olduğunda evlendi. Evlenmeye müsait olduğu bir yaşta evlendi. Sonrasında sorun yaşadı. Bazı psikolojik sıkıntıları çıktı. Evden ayrıldı. Kocasıyla ayrıldılar. Sonrasında bu katıldığı, bu içerisine mensup olduğu gruplar tarafından bir ortak kurguyla servis edildi diyor.
İşte iktidarın üzerine düşen görevdir. O psikologlar, o yönlendirenler, olmayan şeyleri ilaçlar vererek insanlara söyletmeye kalkanlar, tezgahları kuranları bulup çıkartmıyorsa AK Parti'nin de üzerinde işte o Mustafa Kamalak'ın söylediği vebal büyüktür sözü o zaman gerçekleşir. Bunları bulup tek tek hepsini çıkartmıyorsa AK Parti, böyle rezil bir iftirayı atabilecek kadar bunlara cesaret veriyorsa işte o zaman AK Parti'nin üzerine vebal düşer. 6 yaşında evlendi denildiği bir ortamda ulan ahlaksızlar, ulan namussuzlar, sahtekarlar 6 yaşında nerede kim evlenmiş ki siz bu iftirayı atabiliyorsunuz? Ama dönüp dönüp ondan sonra bana gelirseniz efendim 15 yaşında evlenmiş derseniz hadi oradan derim.